Gidiyor Medici'lere. Ne istiyorsunuz benden diyor. Biz diyor bir Davut heykeli yapalım. Meşhur o Davut heykeli.
Hmm.
Bu Davut heykeli çok önemli çünkü yanına gittiğimde hakikaten titredim. Yani beş metre yüksekliğinde, iki metre genişliğinde şurada vardır. Ne diyor? beş on yediye bir doksan dokuz. İnanılmaz büyük bir heykel ve diyorlar ki bunu öyle bir yap ki diğer dükalıklara karşı, gerekirse Roma'ya karşı biz bunu çatıya koyalım, onlara çevirelim ve Davut'un Golyat'a karşı nasıl üstün geldiğini biz onlara hatırlatalım. Floransa halkının gücünü temsil etsin diyorlar. Kısa bir sürede, birkaç yılda bu Davut heykelini çıkarıyor Michelangelo.
Kısa süreye bak. Birkaç yıl.
bin beş yüz bir bin beş yüz dört, üç yılda.
Üç yılda
E, eliyle böyle tık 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 yonta yonta beş metre heykeli çıkarıyor.
beş metre.
Şu anda Floransa'da ben bunu gördüm. Galleria dell'Accademia'da duruyor.
Hı
Nereye girdiğimi bilmiyormuşum. Nerede Davut dedim, burada dediler. Koşarak gittim. Görmüştüm. Muhteşem bir heykel bu. Davut'un kafası, elleri ve ayakları o gün için bittiği zaman herkes tarafından eleştiriliyor. Diyorlar ki kafası çok büyük, elleri de büyük, ayakları da çok büyük. Bunu sen nasıl Michelangelo'sun diyorlar. Adam bunu çatıya konacağını, yükseğe konacağını ve zaten beş metre boyunda olduğunu hesaplayıp aşağıdan bakıldıkça perspektifin daraldığını ve uzaktan görülen cisimlerin küçüldüğünü hesaplayarak savaşçı Davut'un kafası minnacık kalmasın diye, elleri minnacık kalmasın diye büyük yapmış ve bu devin yere ne kadar sağlam bastığını anlatmak için de ayaklarını büyük yapmış.
hı.
Fakat bu çatıya konmayınca evet hakikaten karşınıza aldığında Davut'u elleri ayakları büyük ve kusurlu duruyor maalesef.
Biraz büyük.